Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ocağın altını yaktım. Çayın suyunu koydum, üstüne de çayını attım. Kaynadı kaynayacak. Buraya da bugün bir şey yapmayacağımış. Anam bize, ay pek sıcakmış. Bugün bizi yumurtlatacakmış, yumurta yiyecek. Yumurta yapalım.
Her gün her gün.
Bu aralar anam yumurtayı kısmaya başladı, bilmeyeyim neden. Niye kısıyor bu yumurtaları bilmiyorum. Ay.
Daha ne olsun kızım? Üç tane ördek koydum. Üç tane tavuk koydum. Herhalde tavukların altından çıkanı hepsini bir tencereye mi koyak böyle?
Niye hep ördek koyuyorum? Ben ördek istemiyorum.
Tavuk da var.
Tamam, o tavuklar benim.
Tavuk da koydum. Ördek de olsun, tavuk da olsun anneciğim. Yemek olsun kızım. Tabii canım. Doğru söylüyorsun.
Annen daha sabah yemeğini vermeden öğle yemeğini düşünür.
Ya arkadaş.
Ne diyorsun kuzum? Ne diyorsun kuzum? Abla şunu bir doyur acı.
<laughs> Kendi fısırıyor, kendi korkuyor.
Hadi var orada var içinde, hadi onda da var yavrum. Hepsi var ya. Gerçek mi? Elif. Elif gittin mi? Ben gittim. Ne koca şey yüklendim ya yavrum. Onu kim yemez?
Kokusunu aldım. Ecik bekle vereceğim, tamam mı? Tamam.
Al.
Ver.
Evde sanki tabak yok. Tut.
Bu niye bana söylenip duruyor ya? Anne, seni neden bazen hiç anlaşamıyor?
He. Neden mi? Bilmiyorum ki.
Neden?
Ben de ah bir anayı versem anlayamıyorum. Bazen saçmalıyorum. Yani.
Akıllı ol bana uyuma vallahi uyarsın çocuğum. Bak benim huyumu biliyorsun Elif.
Senin huyun mu bilmiyorum. Ana bu sen bunun içine soda yumurta mı koydun? Ne ettin?
Tavuklara niye yem vermedin? Ali bir damla yok ellerinde. Ali'ye kalırsa parasına kalır.
Sıra sana geldi baba.
Vallahi.
Anam bir bana Ana şibiler senin geldiğini bildi herhalde. Şıp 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 sesleri de susmuyor. Ha sustu vallahi.
De çıkartma ha. Akıllıca dur yanımda. Sabah sabah kavga istiyor. Yemin ederim kavga istiyor ha.
Kim
Babam tavuklara bir damla insan yem ver. Bir damla yem vermemiş. Yazık elimi getiriyor bak. Yavrum gel. Gel bak gel.
Koysun da yemeğe geçelim. Yumurtaya bak kırılmıyor. Ne diyorsun? Acıktım. Çok mu acıktın? Tamam. Karnın mı acıktı? Tamam vereceğim sana. Çok acıktın. Tamam. Aferin sana.
Öbür tarafa yetişemiyordum. Bu süre yumurtladıkları iyi oldu ha. Diyorlardı dibe yumurtluyorlardı ya. Tavuk da orta yere yumurtlamış.
Şimdik.
Elif.
Anacığım he.
Onların tavuğu şeyine şöyle bir şimdi bekle de sofrayı serirken verek çünkü masaya diyorlar ta.
Bekliyorum anamın elini. Anam yemek verecek de yiyecek. Bekle kızım bekle. Anam ne zaman yemek verirse biz de yiyik işte.
Elif. Ne diyor? Bir şeyle ben attım da.
Acıktım diyor. Ben de diyorum ben de anamın elini bekliyorum diyor.
Sanki duyan da zannedecek kanas ekmek vermiyor, yaş vermiyor bu kıza.
He.
Sanki mutfağa gecenin yarıları girip de yiyen sanki benim.
Baba hiç artık geceleri ben aşağı inip yemek yediğimi görüyor musun?
Elif
Görüyorum.
Allah Allah aman siz nasıl şey oldunuz karılı kocalı.
masayı şöyle
Ben geceleri yemek yemiyorum ki bir kere.
koy.
Hı hı.
Akşam üstü saat 3-4 gibi yiyorum, bir daha yemek yemiyorum.
Gece 11.30'da yiyen annenle sen değil miydin? <laughs>
Ha çorbadan bahsediyor.
İçinde, içinde sen de vardın.
O da sen de vardın ya.
Sen de vardın.
Onu saymıyor mu? Ama ben yemiyorum demedim en azından. Annen çağırıyor, yiyor biz.
Ya Elif kahvaltılıkları getireceğim gayrı.
Ama çorba işte. Düşüneyim getirsem mi ki baba?
Getir kızım getir.
Yumurta yetmez mi buraya?
Yeter.
Yeter zaten yumurta yeter yavrum.
O zaman tamam. Gideyim alayım geleyim.
Hadi ekmeği de get.
Anne kedilerine bak geliyorum ben.
Ekmeği de al gel tamam mı yavrum?
Tamam.
Gittin mi yavrum?
Geldi. Gittim.
Domatesin kırmızısı soruya gitmiş biliyor musun?
Gitsin, bir şey olmaz.
Bugün, heh.
Ana. Yürüyor.
Bugün kahvaltımızda bu var. Ben
Elif şu kedilerin tabağını getir, yumurtayı içine doğra.
Tabağı. Nerede onların tabağı?
tabağa şey vereyim, süt verdim arkaya aşağı.
Arka tarafta kızım. Annen akşamdan süt verdiydi hayvanlara.
Heh.
Dün ben verdiydi.
Hay Allah.
Sen de mi verdin?
Sen mi? Dur senin yumurtayı katmaya şimdi.
Kızım kediler tez acıkır bilmiyor musun?
Kızım onların canı yazık hemen. Annem bizim gibi dayanamaz onlar.
Onların canı hemen yazdık canı. Bir şeyler dedi. Ne dedi?
Senin kulakların tıkalı mı?
Elif kafan nerede bu yavrum?
Burada. Görmeyin mi? Aha burada duruyor.
Tabağı bir al gel hadi sana zahmet. Bize hürmet. Bak şuradan doğru.
İzin verirlerse gideceğim. İzin vermiyorlar ki.
Acıktın. Şuraya versek ne olur atsam hadi bunlara.
Dövüşmeyin, gelin buraya.
Ali tabağı boş ver ya gel gel. Şimdi dövüşürler tabakta gel kızım gel dur. Gel.
Eziyet ediyor bana, eziyet.
Gel gelin gelin kızım gel.
Aha duvarı yıkacaktım ana ne örüyorsun?
Gel gelin gel. Gel yavrularım gelin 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 gelin. Şöyle vereceğim ki yazma.
Gel.
Zaten süpür.
Öbürünü de çağır, öbürünü de.
Gel pis pis gel.
Biraz uzak ver, araları mesafeli olsun.
Gel pis pis gel. O da dövüşüyor yemeği ben ne yapayım gel. Gel.
Ya ayrı ver, ayrı ayrı ha.
Gel kızım gel, kaçma gel gel anne.
Aha gelin.
Hadi gel.
Elif'e fazla da bir verme yedik demiş verelim.
Tamam öbürü nereye gitti?
Aha, yedi, aha.
Baba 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 baba.
Ama senin yaptığını Çorumlu yapmaz bu.
Yemiyor verme bir. Elifciğim.
Gel gel kızım. Al hadi gel anne.
Kızım yemiyor bir verme.
O korkuyor ya. Ya neyse gel hadi.
Bir tabak var al gel.
Sıcak olduğunu hepsi biliyor vallahi. Hiçbiri yaklaşmıyor.
Tabak var al gel. Orada konuşma.
Küçük çok acıkmış sade.
Evet, o soğan alayım hemen çabuk diyor. Allah'ım ya.
Yesin ya. Ha, şunu da vereyim. Ha, yiyin. İyi oldu. Gittin mi ya?
Şimdi sıra bizde arkadaşlar.
Yeter onlar iki yumurta, ördek yumurtası koca koca iki lira yumurta yediler.
Ördekleri onlara çalışıyor.
Aynen. Gittin mi yavrum tabak? Elif gittin mi soğan?
Getirdim.
Soğan gittin mi bana?
Aha gittim.
Tamam.
Yetmez mi?
Yeter ver.
O zaman problem yok.
Yeter. Ne yanına oturuyorsun? Yumurta, tavuk yumurtası senin olsun. Gerçi hepsi tavuk kaldı herhalde. Ay, burnuma da sinek girdi ha.
Hadi güneş gelmeden.
Elif soğanımı versene yavrum.
<laughs> Anne soğan niye elinde tutuyorsun kızım sen?
Ne bileyim.
Vermek istemiyor ya elinde saklıyor soğanla yemedim.
O iyi, ben yiyemiyorum.
Onun için vallahi onun için diyor bence.
Allah.
Kıskanıyor benim bu kız.
Oo.
Pişmiş mi kızım?
Yok daha pişmemiş ama. Şöyle bir çevireyim.
Sabah sabah burcu burcu koksun.
Anne bu daha kavrulacak mı?
Ha?
Bu daha kavrulacak mı?
Vallahi siz öyle dediyseniz neyse tamam kızım.
Hey, et bence biraz doğru söylüyor. Anam biraz et pişsin baba.
Pişsin, doğru söylüyor.
Tabii.
Et çiğ kal annem. Acele ediyorsunuz acele.
Aynen.
İlla maydanoz var ne maydanoz var.
Arkadaşlar kahvaltımızda haşlanmış yumurta, Hatice Hanım'ın soğanlı yumurtası. Burada zeytin, peynir, bahçeden salatalık, domates, tabi sinekleri de saymazsak.
Vallahi ben böyle bir tek yerde yiyemem gene de. Canım ben şuraya iki tane
Onlar olacak.
Çayımız var, reçellerimiz var.
maydanoz getirmem lazım. Ben öyle yiyemem.
Ama bugün bu sofrada bir şey eksik ana.
Ne?
Şeker babama.
Babam içmesin.
Şeker yemiyorum.
Şeker. <laughs> Çayını atmayın lan.
Kaldırdım aradan. Hı, atmayayım artık.
Allah Allah. Baba hep öyle deyin ama benim gibi.
Kilo vermem lazım. Kendime bakmam lazım.
Vallahi o kadar şey yarım kilo, bir kilo et yemeğin içine koysan bir kilo versiniz koysan. Kusura bakmayın. Ya.
Ama güvecin yamuldu kız.
O tam gelmedi de ondan. Ufak geldi yavrum.
Valide ne güzel bucu bucu.
Nane ne güzel koktu.
Eyvallah.
Kuzu kuzu koktu.
Ama bu ne? Bu ne?
Allah. Ah, oraya işte doğramışım ne bileyim kızım alıverdi. Bilmiyorum ne olduğunu bir bilsem.
Şu benim tavuk yumurtam.
Evet arkadaşlar, bunlar şimdi bana bırakmayacak. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
O kadar da değil.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ne dedi anlamadım ki bunu.